Hocam düşünen adam heykelini kim yapmıştı biliyor musun? Kim? İşte ben sana soruyorum. Gerçekten mi? Sağ ol, teşekkürler. İyi günler. İlk çekilen Harry Potter filminin adı neydi? Harry Potter ne taşı? Seyretmediniz efendim? E bildi işte bak. Buyurun.
Ay ne o? Aa.
Tonga, Tonga. Soruyu bildin.
Tonga'nın yaşı yoktur. Tonga'yı bilmemek değil, öğrenmemek ayıp. Tonga'ya düşmezsen bu senin için büyük kayıp. Tonga zamanı geldi çattı. İsmail tongalayacak seni. Belli ki kafaya taktı.
Bana indirimli yaparsan ben şundan senden iki tane alırım. Ama indirimli yapmazsan sen bilirsin.
Ablacığım ben kaç paraya vereyim ben sana bunları?
Akşamaca beklersin satamam. Sen onu bana iki yüz elli bin liradan tane.
iki yüz elli lira.
Evet.
yirmi beş kuruş yani.
Evet yirmi beş.
Yok artık.
Evet o ne alacak?
Ben bunlara harcadığım su yirmi beş kuruştan fazla.
Peki elmayı kaça vereceksin?
Ablacığım bak bir dakika dur. Bir saniye bekle. Şimdi bu salatalıklar organik değil mi demek istiyorsun?
Ben onu organik görmedim. Bunu organik gördüm, hissettim ama bunu değil.
Bunu de, tamam bak zaten ben onu numunelik getirdim. Bu formonlu. Bu, bunu göz bakın formonsuz, organik.
Evet. Tamam. Tamam çok güzel.
Bak. Bak.
Oğlum ziyan ettin yazık ya.
İçine bakacaksın. Bak bakalım.
Bakacağım ama ziyan ettin ya.
Bak bakalım. Bak bakalım.
Ye bir tane bakayım.
Bak. Bu olma, hormonlu olsa ben bunu yer miyim?
Ziyan.
Abla domates bak. Senin için bak. Al. Bak. Görüyor musun?
Oo.
Bak bak bak.
Güzel.
Harika.
Güzel. Bundan alayım ama bana endireceksin.
Nasıl indireyim?
Endir oğlum. Fiyatta endireceksin.
Abla. Sabahtan beri ben ne diyorum? Ben bunu te orada Mesudiye, Müslüm Sarıca koyundan getirdim. Sen neden, neden bahsediyorsun? Anladın mı? Yani anlamadım.
Sen mi yetiştiriyorsun bunları?
Ne diyorsun anlamadım. Ben kendim yetiştiriyorum. Ben o kadar çok çalışıyorum ki bak. Şey gibi derler böyle.
Ben tamam.
Bilme, bilmem ne gibi çalıştı derler. Hani tarla işçilerine ne deniyordu? Tarla işçisine ne deniyor?
Patlıcanı kaça vereceksin?
Tarla işçilerine ne diyor? Ne, ne deniyor? Tarla işçilerine ne deniyor?
Ne, ne reşberlik deniliyor.
İtalyanca mı bu?
Oğlum ne deniliyor tarlada?
Almanca mı bu? Nedir bu?
Reşber. Sen nerelisin oğlum?
Orada Mesudiye Müslüm Sarıca koyu. Buna sen şimdi formonlu mu diyorsun?
Ben ona formonu diyorum. Bak, bak.
Buna. Buna formonlu mu diyorsun sen? Bak.
Kırılmadı, gördün mü?
Kırılmadı, ilaçlı diye kırılmadı.
Kırılmadı çünkü bu organik.
<laughs> İlaçlı diye kırılmadı.
Ama bunu buraya vurursan kırılır.
Bak, bak bir çekirdeğini şimdi.
İkiye öyle yarılır. Yararsın böyle bak. Gördün mü nasıl? Mala bak. Malzemeyi görüyor musun?
Formonlu değil mi yani?
Formunlu değil.
Bak hanımlar, bu formonlu değil midir? Siz anlar mısınız organik malları?
Formonlu mu bu teyze? Teyze bu formonlu mu?
Bak.
E, görünüş ona benziyor.
Bence biraz formonluya benziyor bu ama evet. Ama o diyor ki yok Mesudiye köyünden diyor. Ben de diyorum hadi ver madem ki Mesudiye köyü.
Mesudiye, Müslüm Sarıca koyundan getiriyorum ben, Ordu'dan.
Ben anlamam pek.
Doğru.
Şimdi pazardan çıktım, araba şimdi getirecek. Aldım, alışveriş yaptım.
Ha.
Üç yerde domates var fiyatlar. İki, ikiye var baktım, bire var ama o ikilik olan hakikaten mis gibi
Evet.
Ama bu organik diyor,
kokuyor.
Ben?
He.
organik diyor. Organik olduğu için
Evet, organik, hiçbir katkı maddesi yok. Kendi kendime yapıyorum.
İyi müşteriler, hadi.
Hala abla, enişteye selam.
haydi güle güle. O teyzenin güveni yok.
Abla bak demin bir tane arkadaş geçti buradan. Tamam, gözlerini bağladım. Gözlerini bağladım, dedim ki, ben dedim şimdi sana ne veriyor? Bunu bir bakayım dedim.
Ha.
Gözünü kapattım. Eskiden oynardık yani çocukken.
Saklambaç.
Gözlerini kapatıyoruz gibi.
Tamam anladım.
Gözlerini gözlerini kapatıyoruz yani.
Anladım.
Bağlıyoruz da böyle çaputla.
Anladım.
Ne deniyordu ona?
Ee, işte gözü bağlayın körebe deniyordu.
Ha, Korebe, işte Korebe gibi. Karşıma aldım. Dedim ki bunu bağlayacağım, bunu bir bakalım dedim. Verdim, bilemedi biliyor musun?
Evet.
Şey vardı ya, Zeki Alasya, Metin Akpınar, e, Kemal Sunal, Halit, Halit Akçatepe.
Ha. Evet.
Onlar bir filmi vardı. Neydi onun adı?
Vallahi
Şöyle bir şarkı söylüyorlardı yani. Daha ben ne edeyim ki annemden ayırdılar. O filmin adı neydi ya?
o filmin adı <laughs> ben de ya dilimin ucunda ama getiremiyorum.
<laughs> Ablacığım bak şimdi. Ben organik mal çıksın diye tarlalarımı dinlendiriyorum. Ne deniyordu ona?
Harıs derler tarla. E, bir sene boş kaldı mı harıs tarla.
Harıs mı?
Evet. Bizim orada öyle derler. Tarla harıs kaldı derler.
Harıs. He.
Evet, sizde ne diyorlar?
Bize işte aklıma gelmiyor şimdi. Unuttum bunu ben.
Ne bileyim harıs kaldı dinlendi derler.
He. Evet.
Yani kısır kaldı tarla derler.
Kısır karnı.
He.
Ne alakası var ya?
E, tarla bu sene doğuramadı ya. Şey meyve veremedi, zebze vermedi. Kısır kaldı.
Al armut al.
Paramı alasın ki alayım.
Bir tane al.
Parasını alacaksın mı?
Almıyorum abi, senin olsun.
Ben öyle yemem.
Haram değil, helal olsun, helal olsun. Sana ben verdim bunu.
Parasını alırsın. Parasını alırsan alacağım.
Ablacığım bak. Bu böyle yabancı madde yok bunda. Ne, neydi o yabancı maddeler? Katıyorlar büyüsün diye.
G D O'lu. G D O diyor katıyorlar. Ee, bir ilaç veriyorlar.
G D O'nun açılımı ne?
İşte açılımı onlara bir madde konuyor. O madde şişiriyor gidiyor. Aynı kilolu insan gibi böyle formonlu.
Ha, forma mı?
Evet form.
Bunun yabancı madde forma mı demek istiyorsun?
Evet ben formon demek istiyorum.
Ha tamam o zaman. O, olur o zaman, tamam. Al bunu. Tut. Bunu da tut.
Hepsinden birer tane veriyorum ha. Bunu da al.
Ne, kaç para vereceğim?
Hep istemiyorum para.
Yok yok, istemeden ben almam.
Yok sen para verecek gibi durmuyorsun. Al bir dakika tut, tut bunları tut.
Yok yok. Yok kardeşim.
Ya bir dakika tut bunları sen. Bir dakika tut. Ben sana bununla para almayacağım.
Olmaz oğlum, para almazsan ben alamam.
Hayır ben kusura bakma, ben sana bununla alakalı beş tane soru sordum. Bunların iki tanesini bildin.
He.
Tonga'ya düştün, hayırlı olsun.
Yok oğlum ben bir şey istemem Tonga. Yok yok oğlum yok.
Al şunu da.
Ben istemem. Ben istemem çocuğum yok. Adam beni döver, ben istemem. Ya oğlum ben istemedim ha kurban.
Sana, sana böyle küçük bir şaka yaptık.
Yok oğlum ben böyle şaka istemiyorum.
Şaka.
Yüreğimi hoplattın ya. Teşekkür ederim ama olmadı ya. Benim mahcup.
Al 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 al.
Hadi neyse ya.